Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın konuyla ilgili her tarafa sündürülecek sözleri de çok manidardır. Kendisi A K P'ye el altından yaptığı servisin verdiği desteğin amacına ulaşamadığına mı yakınmaktadır?
Sayın Haşim Kılıç, hülle yoluyla Anayasa Mahkemesi üyeliğini atanı hangi gerekçeyle, hangi ahlakta kabul etti ve yemin etti? Bize hukuk dersi vereceksin. Yemezler. Senin hukuk dersine ihtiyacımız yok. Hukuk dersi değil, hukuk fakültesinde bile okumadın zaten.
Dün yargının siyaseti kuşatma gayretlerine karşı çıktığımız gibi bugün de siyasetin yargıyı kuşatmasına izin vermeyeceğiz.
Hükümetin tepkili açıklamalarına karşı muhalefet memnuniyetini dile getirdi.
Sayın Anayasa Mahkemesi Başkanı geçmişten ders çıkartarak sorumluluk taşıdığı mevkiinin de gereği olarak önemli bir uyarıda bulunmuştur. Olumlu bir konuşma olduğunu belirtmek istiyorum.
Geç ama güzel açıklamalar.